Merhabalar, ben e, İstanbul Kültür Üniversitesi İktisat Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Nazlı Şahanoğulları. Sizlere Üretim Ekonomisi Yüksek Lisans Programımız hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi bildiğimiz gibi değişen e, üretim teknolojileriyle birlikte üretimi sistemlerinde de oldukça yenilikler olmaktadır ve bu yeniliklerle birlikte üretimin yapısı ve miktarı da değişmektedir. Üretim Ekonomisi e, Yüksek Lisans Programı üretimin bu değişen e, yapısına odaklanmaktadır. Bildiğimiz üzere ülkenin e, ekonomisi için üretim en temel yapı taşlarından biridir. Ve e, üretimin kalitesi, üretimin miktarı arttıkça tabii ki ülke ekonomisini iyileştiriyor, ekonomisini güçlendiriyor ve biliyoruz ki üretim de kalkınma için çok önemli bir unsur. Ve tabii ki de her ülkenin bu farkındalığa sahip iktisatçılara ihtiyacı var. Ve Üretim Ekonomisi Yüksek Lisans Programı bu alanda uzmanlaşmış araştırmacılar yetiştirmektedir. Programdan mezun olan öğrencilerimiz bir firmanın kar maksimizasyonu nasıl yapabil-, nasıl yapılır, maliyet minimizasyonu nasıl yapılır, bunların hepsini analiz edebilir, edebilir. Aynı şekilde kriz yönetiminde, yani kriz dönemlerini nasıl iyi geçirebilir o firma, bunun için plan yapabilir. Ve tabii ki de üretim ekonomisinin temel kavramlarını profesyonel bir şekilde kullanabilir. Ve e, bu programdan mezun olduktan sonra öğrencilerimiz aslında çok geniş bir portföyde iş başvurusu yapabilir. Örneğin Hazine ve Maliye Bakanlığı, Kalkınma Bakanlığı gibi kuruluşlarda veya bir firmanın üretim departmanında, e, yönetim ve planlama departmanlarına başvurabilir. Ve yine e, bankacılık ve sigortacılık sektörleri gibi sektörlerde iş başvurusu yapabilir.